Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün de Lakenvelder ırk standartlarını anlatacağım. Öncelikli olarak hakemler arkadaşlar hayvanın ilk önce bir duruşuna bakarlar, formuna, fiziğine. Lakenvelderlerde duruş nasıl olmalıdır? Evet, hayvanın genel görünümü bu şekilde olmalıdır arkadaşlar. 93 puan alan Blue Lakenvelder horozumuz çok iyi bir puan aldı. Evet, horozumuzu o zamanlarda yarışmaya hazırlamamıştık. Ne kafese koyduk ne de hayvanımızı yıkadık. Sadece Blue Lakenvelder horoz olsun diye gönderdim ben oraya. Son dakika alınmış bir karar arkadaşlar. Uzunca köy tavuğu tipinde, orta büyüklükte. Evet, Lakenvelderlerin menşeine gelecek olursak arkadaşlar, eski bir Alman ırkı. Yumurta verimleri gayet iyi. Ben brakellerin çok yumurta yaptığını gördüm ama bu hayvanlar da gerçekten brakelle yarışır. O düzeyde yumurta yapıyorlar. Eğer orijinal olursa çok güzel yumurta verimi var arkadaşlar. Lakenvelder besliyorsanız döl sorunu pek yaşamazsınız. Döl verimi de güzel. Onun dışında cüsseli etli hayvanlar. Yani eğer orijinaline bakarsanız cüsseli ve etli hayvanlar olduğunu görürsünüz. Standartlara devam edelim arkadaşlar. Lakenvelderler bol ve yumuşak bir tüy yapısına sahip hayvanlar. Tüylerinin içleri de şu şekilde, alt tarafları gri. Şöyle. Alt tarafları gri, uçları beyaz olur arkadaşlar. Bu şekilde. Gövdesine gelecek olursak arkadaşlar, uzatılmış, yuvarlatılmış dikdörtgen şeklinde arkadaşlar. Gövde yapısı da bu şekilde. Boyuna gelecek olursak arkadaşlar, uzatılmış, yoğun tüylere sahip. Tüyler aşağı doğru gider arkadaşlar bu şekilde. Sırt orta uzunlukta, eğim yok denecek kadar az arkadaşlar. Şu şekilde. Omuzlar geniş ve yuvarlatılmış şekilde arkadaşlar. Kanatlar uzun ve bedene yapışık şekilde olmalı arkadaşlar. Şu şekilde.
Bu şekilde bedene yapışık bir şekilde olmalı. Kuyruk uzun, başlangıçta geniş olur arkadaşlar. Mesela burası geniş. Buradan aşağıya doğru bir daralma söz konusu. Göğüs dolgun ve iyice yuvarlatılmış şekilde olmalıdır arkadaşlar. Bu horozumuzda gördüğümüz gibi bu şekilde dolgun olmalıdır. Kafa orta büyüklükte, orta genişlikte, biraz uzunca. Yüz tüysüz ve kırmızı olmalıdır. İbiğe gelecek olursak arkadaşlar, orta büyüklükte balta ibik. Brakelde olduğu gibi arka taraf enseyi takip eder. Eşit dişli ve narin dokuludur arkadaşlar Lakenvelderlerde. Kulak lobları oval ve beyaz olur arkadaşlar. Yaşlı hayvanlarda kırmızı kenarlar kabul edilir. Gözler büyük ve kahverengi olur arkadaşlar. Gaga orta büyüklükte mavi gri olur arkadaşlar. Ayaklar orta büyüklükte pürüzsüz ve kayağın taşı mavisi olur arkadaşlar. Parmaklar orta büyüklükte iyice aralıklı arkadaşlar. Bu şekilde. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda tavuk standartlarını anlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.